Evet, bu bölüm çok zor olacak. O yüzden biraz bıçakla antrenman yapmamız gerekiyor. Siz de bu kısma gelince bıçakla antrenman yapmayı unutmayın. Biraz yapın ama çok fazla yapmayın. İleride çok işinize yarayacak. Evet, şimdi de merdivenden <laughs> çıkma antrenmanı yapıyoruz. <laughs> Neyse, polis karakolunda çok zaman geçirince psikolojiyi <laughs> bozduk galiba. Şimdi bu bulmacayı, bu bulmacanın çözümünü geçen bölümde bulmuştuk. Orada zaten net bir şekilde gösteriyor. Ve işte bu ilk madalyon, aslan madalyonunu aldık. Bunun gibi iki tane daha madalyon bulacağız. O bulduğumuz madalyonlarla beraber zemin kattaki diğer heykelin altındaki yerlere o madalyonları yerleştirip asıl bulmacayı çözeceğiz. Bütün hikaye bu.
So Elliot was right.
Yeah, but we're not out of here yet.
Şimdi madalyonu da yerine yerleştirdikten sonra polis karakolunun batı kısmına devam edebiliriz.
Şimdi bu bıçağı aldık. Buradaki panonun üzerindeki bu bantları bir söküyoruz.
Geçen bölüm sökememiştik bunları.
Evet, bıçağımız yoktu.
Bıçağımız yoktu.
This is seventy-three Bird. Rescue heading east. The river. Touchdown at R P D. Minutes. I repeat. Touchdown.
Hmm. What?
Oh. Oh, God. Oh, God. Oh. What? Who's there?
Oyun biraz daha ilerledikten sonra bulduğumuz tahta parçalarıyla o kırık camı kapatıyoruz.
Ya bunu böyle tam şey geçtiğin zaman donduruyor ya ekranda. Bu camın dışından bakan zombilerin o böyle bir donma anları var. Bu bayağı komik oluyor.
Özetle polis merkezinde olayların her gün biraz daha kötüye gittiğini ve kapana sıkışıp dış dünya ile bağların koptuğunu anlatıyor.
Şimdi yeni bir harita bulduk. Ee, bu haritayla birlikte daha önceden keşfetmediğimiz, daha doğrusu sahip olmadığımız yerlerin de haritasına sahip olmuş olduk. Bak bu ilerideki zombi de e, şu şey makinalarına vuruyor. İçecek makinesi mi artık neyse.
Jesus.
Ölmeden önce açmış galiba.
Ve ölmüyor.
Evet, bu şişman olanlar bayağı bir indirmesi uzun sürüyor.
Biz içeri girene kadar yerde yatıp biz girdikten sonra da ayağa kalkması çok enteresan gerçekten.
What the hell?
Ateş edene kadar cansızdı. Biz ateş edince canlandı.
Ya öyle pis pis yatıyordu. Yanından geçerken canlanır bu dedim de. Şimdi bu notta da bu arkamızdaki terminaldeki birkaç tane klavye tuşu, e, kayıpmış. Onunla alakalı bir ipucu. Burada da zaten işte iki ve üç numaralar kayıp. Mesela yüz ikiyi o yüzden açamıyoruz. Gidip ikiyi bulmamız lazım. yüz üçü işte açamıyoruz. İşte yüz altı var. yüz altıyı açabiliriz. yüz dokuzu açabiliriz. Evet, burada da bir kart okuyucu var. Bir kart bulacağız. Ee, burada da, e, G M yetmiş dokuzdu galiba. Öyle bir silah var. Tabii iki yüzlü sıradaki hiçbir dolabı açamayız. <clears throat> Önce gidip iki numaralı şeyi bulmamız lazım. Oo.
Of, headshot. yüz altı ve yüz dokuz şu anda açabildiğimiz dolaplar. Oradan toparlayabildiğimiz şeyleri toplayalım. Bir tanesinde mühimmat vardı galiba. Bu neymiş? Ha, film. Ha, bu filmler de enteresan. Bunlardan da bayağı ipucu şeyler çıkıyor bulmacaları çözmek için. Biraz mühimmat bulduk. Şimdi burada çok yapacağımız bir şey kalmadı. Evet, arkadaş da şu anda iki büklüm olmuş. Evet, odadan çıkabiliriz. Bu da yine barutların kullanımıyla alakalı. Hani hangi barutu neyle, hangi barut tiplerini neyle birleştirirsen ne elde ediyorsun? Bununla alakalı kısa bir bilgi. Bu oda da bayağı bir karanlık. Burada da işte yani az önceki notta da bu kaçış tüneliyle alakalı bir şeylerden bahsediyordu. Burada da e, bu kısımda yine e, burada çözmemiz gereken küçük bir bulmaca var. Leon için hazırlanmış bir not. Masadaki kilitleri açmak için diğer memurların baş harflerini öğrenmen lazım gibi bir şey. Buradan şimdi bu polis memurlarının isimlerinin baş harflerini öğreneceğiz derken evet, tam tahmin ettiğim gibi
Hell is up with you?
bu arkadaş, evet, bunu indirelim. Şimdi burada baş harflerini bulacağız. R, Marvin. Bu Marvin girişte gördüğümüz e, polis.
Tek tek gidip isimlerini bulmamız lazım. Evet. Yani çok zor bir bulmaca değil. Direkt o baş harfleri bir yerlere yazıp buraya girebiliriz. N E D bir tarafı. Yani bu sabit bir bulmaca, değişen bir bulmaca değil. M R. Buradaki isimlik yok masanın üzerinde. Ee, isimlik muhtemelen yerde bir yerde olacak. Aynen burada. Onda baş harfi G. M, R ve G harfleri sırayla M, R ve G harflerini giriyoruz. Bu da tabancamız için güzel bir e, geliştirme. Zannedersem silahın daha hızlı ateş etmesini sağlıyordu. Yine oyunun başında bol bol e, bilgilendirici bu tarz notlar var. Bu sefer de o sağda solda topladığımız o yeşil bitkiler, işte onları birleştirdiğimiz zaman ne oluyor? Onları da sağlığımızı falan artırmak için kullanabiliyoruz.
Şimdi burası da film odası. Ee, burada az önceki yerde bir tane film rulosu bulmuştuk. O film rulosunda da bu heykel var.
Köpek sandım.
Evet, bu zombiyle çok karşılaşacağız bu şeydeki. Bu da yine bizim böyle denk geldikçe vurmamız gereken bir şey. Yani bunları topluyoruz galiba oyunda böyle gizli yerlerde. Ne işe yaradığını tam hatırlamıyorum ama denk geldiğiniz zaman zaten o cızırtı sesinden kendisini e, tanıyabiliyorsunuz. Yani burada zannedersem almamız gereken her şeyi aldık. Evet, artık e, bu bölümü de yavaş yavaş toparlayalım. Geçen bölüm doğu kısmını, bu bölümde batı kısmını bitirdik. Giriş kısımları bunlar.
Arkadaşlar bu katı da bitirdik. Silahımızı modifiye edip bir sonraki bölümde
Üst katlarla devam edeceğiz.
kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.